Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Video başlamadan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Saat 8'i 7 geçiyor ve ben bu sabun akımını denemek istedim. Bu arada tarih de vereyim. 23 Temmuz Cuma ve bu sabun akımını ben denemek istedim. Böyle bir sabun. Bu arada bunun rengi biraz şeffafa doğru. Şöyle biliyorsunuzdur belki. Şöyle kenarlardan kese kese gül yapıyorlar ya da böyle yuvarlak yuvarlak şekiller yapıyorlar. Ben de yapmak istedim. O zaman hemen şuradan açıyorum. Bu arada bu şöyle kaçlı satılıyor? Dörtlü satılıyor yani. Açıyorum bir tanesini. Hemen bunu arkadaşlar ben açıp geleyim. Şöyle arkadaşlar dışarıdan çıkardım bir tane sabun. Bu arada arkadaşlar bu bir tek böyle şeffaf rengi sabunlar oluyor. Bunun böyle mavileri, pembesi, sarısı, yeşil falan da var. Ben pembe sevdiğim için pembe aldık. Böyle arkadaşlar Duru'nun çiçek tazeliği duş sabunu. Çok güzel. Bu arada kokusu gerçekten çok güzel. Çiçek gibi kokuyor biraz. Şimdi arkadaşlar şurasından şöyle şöyle kesip kesip geleyim şununla. Bu arada meyve soyma şeyi. Şöyle hemen bir tane kesip geleyim arkadaşlar. Bu arada kalın kesmeye dikkat edin. Ya da ince de olabilir ama ince keserseniz daha iyi olur. Hemen bir tane şurada ben kesip geleyim. Arkadaşlar yaptım bir tanesi gördüğünüz gibi şeffaf oldu. Bu arada bunu biraz şeffafımsı alın, pembesini daha güzel olur. Böyle oldu. Bu uçlarını falan da birleştireceksiniz, daha iyi olur. Şimdi ben devam ediyorum yapmaya. Şöyle arkadaşlar yanınıza bir de su alın. Şu başları ikisini de başını şöyle yapıştırın birbirlerine. Daha iyi olur. Hemen ben şöyle birbirine yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bundan vazgeçtim böyle yapmayı. Şimdi şöyle kenarından şurasından kestim. Zaten görüyorsunuz burada kestiğim yeri. Böyle serdim. Şu an üstünde şöyle su, gördüğünüz gibi su var. Bunu şöyle su kattım. Suyla şöyle zeminini düzleştiriyorum. Sonra arkasını çevireceğim. Arkasını düzleştirip geleyim. Böyle arkadaşlar <laughs> bir şeyler oldu. Böyle suyun içine falan ben batırdım çıkardım. Normalde ben buna gül yapmayı deneyecektim. Kestim falan. Ama hiçbir şey çıkmadı bunda. Üzücü sonuç. Denemeyin. Sabun boşa gidiyor. Bu arada aşağıdan sinek arabası geçiyor. Allah. O yüzden ses geliyor. Ne olduk böyle ya? Ne oldu buna? Gördüğünüz gibi sonuç bu. Yapmak istiyorsanız gene yapın yani. Bence arkadaşlar ben beceremedim. Çünkü başkaları yapıyor, ben yapamıyorum. Ya ben çok beceriksizim, anlamadım yani. Neyse. Yapmayın. Vallahi yapmayın yani. Uçtu işte, böyle bir şey oldu. Bu arada bunu da atmayacağım, gene kullanırım. Koyacağım bir kaba. Şimdi arkadaşlar diyorum ki ben şunu böyle suyun içine bekletsem. Bu biraz erise. <laughs> Şaka arkadaşlar, sakın. Şaka olmuyor yani, hiçbir şekilde olmuyor. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yapmak isterseniz gene yapın ama ben yapamadım. Ya da yanlış yaptım, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar şu kenarından keserek yaptığım şeyler oluyordu. Diğer ben gül yapmayı denedim. Onu yapamadım ama eğer ben biraz daha araştıracağım, eğer bulabilirsem gene yaparım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonuç bu arada bayağı iyi köpürdü. Bay bay. Görüşürüz. Like atıp kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Ellerim çok kötü oldu bu arada. Neyse, bay bay. Görüşürüz.